En yakın arkadaşını isim vermeden anlatır mısın?
Neşe bombası, hem de hiperaktif bir insan.
Kendisi çok cimri biri. Hayırsız bir kişi olduğunu düşünüyorum.
Eğitim açısından birbirimize sürekli eksiklerimizi kapattığımız bir arkadaşlığımız var.
En yakın arkadaşını isim vermeden anlatır mısın?
Ee, aynı takımda yıllardır oynuyoruz. Birbirimize teklif gelince ona gelmezse birbirimizden hiç ayrılmıyoruz.
Derslerimize falan hep birlikte çalışırız. Tabii arkadaş geçemiyordu.
Beni diğer arkadaşlarımdan kıskanan bir insan.
Çok destekçi, çok yardımcı.
Kendisi Kayserili, mantı yapıyor, çok güzel yapıyor.
Hataylı ve aşırı derecede güzel yemekleri var. Aşırı derecede çok güzel yemek yapıyor, bayılıyorum.
Bütün film repliklerini bilir.
Kötü zamanında yanında olmayı bilen nadir insanlardan biri.
Güzel bir insandır, yardımseverdir.
Gecenin dördü beşi bile olsa açacak tek kişi telefonlarımı.
Aramıza ne kadar mesafe girse de, ne kadar bazı kişiler girse de yine de aramız bozulmadı.
Yeri geldiğinde iyi niyetlidir. Sevecendir yani.
Hiçbir menfaat de aramızda olduğunu düşünmüyorum. İnşallah da sonsuza kadar böyle gider.